Arkadaşlar yine aranızdayım. Artık her adım yani bu adım adım yani detaylı detaylı her şeyinizi anlatmak üzere bu videoları çekmeye makul bildim. Çünkü benim videoların altında insani oturma izinlerini, müracaatlarını paylaştığım zaman hani orada bir yorumlarda bulunuyorsunuz, beni arıyorsunuz, WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Beni tanıyan zaten tanıyor. İşine güvenip yaptıran zaten yaptırıyor, ettiriyor. Biz de arkasında duruyoruz. Ama tanımayan da tabii ki telefon numara istiyor. Biz oradan bize müracaat ediyorlar. Arkadaşlar böyle bir yorumlarda bulunmuşsunuz. Yani abla işte veya bizim Türkmenistan pasaportumuz var. Zagran pasaportumuzun zamanı doldu. İşte Türkmenistan iç, yani iç pasaport, yani внутренний pasport. Bunlarımızın da elimizde bulunuyor. Fakat ben 11 yıldır ya da 12 yıldır buradayım diyen var ve hiçbir tedavimi göremiyorum. Ben ginekoloji tarafından rahatsızım yani diyen var yani kadınlarımızdan. Şimdi ben nasıl çıkarsam bu hastaya gidersem ve hastanelerde tedavi görsem oradan sıkıntı olur mu? Tabii ki de olabilir. Çünkü şu an dikkatli olmanız lazım o konularda arkadaşlar. Ama fakat canınızı sıkmayın. Vekalet vereceksiniz avukatlarımıza. Yani vekalet verdiğiniz avukatlarımız ikisi de yanınızda, herhangi birisi yanınızda bulunacak. Yani bu konuda yardımcı olacak ve gerekirse evraklarınızı kendileri zaten teslim edecekler. Cevaplandırıp alacaklar. Ondan sonradan arkasından mülakata da beraber gidebilirsiniz. Daha detaylı bilgi için insani oturmaları için ben şimdi kimler kimler nasıl müracaat ettik, hani yani elimize gelen evraklar avukatlar teslim ediyor ya, hani bunlarınızı ben daha paylaşmadım ama bizzat müşterilerin kendilerine, yani şahısların, arkadaşların, kardeşlerimizin kendilerine videolarını çeke çeke çekip çekip şu videoların hepsini, yani hepsini TikTok'larda her yerde yayınladım. Yani bize şunu görünler yani diye. Çünkü arkamızdan veya değil, arkamızdan demiyorum, arkamdan konuşan çok. Çünkü çekemeyen de çok tabii ki beni. O yüzden arkadaşlar ben kendi evvel Allah bugüne kadar kimsenin bir kuruşuna şeyini yapmadık ve ondan sonra da bundan sonra da kimsenin parası bize nasip etmesin yani. Anlatabildim mi? Şimdi bize güvendiğiniz için buradan Tamara Hanım, Merdan Bey, Ergeş kardeşimiz, Rüstem, hepsi bunların daha da var elimizde birkaç tane evraklar. Bunları size de teşekkür ederiz güven bize başvuru yaptığınız için ve biz de herhalde sizin inşallah güveninizi sarstırmadan evraklarınızı teslim ettirdik, yani ettik avukatlarımızla beraber. Arkadaşlar tüm işlemler avukatlarla beraber yapılıyor. Avukatlar yapıyor. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Ben onlardan şey yapıp da hani onlardan Onlarla danışmadan, onlarla bir şey yapmadan, yani anlaşamadan, bir şey konuşamadan yasal dışı işlem yapılmıyor ve onlardan hariç, onlardan farklı bir evrak, farklı bir işlem yapmıyorum. Çünkü ben avukatlarla çalışıyorum. Avukatlarımızın canı sağ olsun bu arada. Herkese, bütün avukatlarımıza da, benimle çalışan avukatlara teşekkür ederim. Ve aynı zamanda arkadaşlar, güvendiğiniz için de bize, ben size teşekkür ederim. Kendi avukatlarımızın adından da size teşekkür ederiz. Şimdi bize müracaat etmek için profilde telefon numaralarımız var. Müracaat edebilirsiniz ve olmayan yerde de telefon numara isteyin. Ben tüm numara yazarım size. Oradan müracaat edebilirsiniz. Şimdi kriterler nedir diye yine bir sormuşsunuz. Bunu da isterseniz şimdi bu videoda da anlatabilirim veya öbür videoda da anlatabilirim. Yani kriterleri teker teker size anlatayım. Yani birinci kriterimiz nedir? Türk vatandaşıyla resmi nikahlı evliliğiniz varsa, Türk vatandaşıyla, bir daha söylüyorum, resmi nikahlı evliliğiniz varsa, resmi nikahınız varsa. Şimdi ikincisi, Türk vatandaşından olan çocuğunuz varsa, aranızda bir çocuk varsa, bir iki vatandaştan, Türk, Türkmenistan veya Türk yabancı bir vatandaştan aranızda yani eşit bir çocuğunuz varsa. Üçüncüsü, sağlıkla ilgili bir problemleriniz varsa, yani sağlıkla ilgili derken tedavi devam eden bir sağlık hastalığınız varsa veya ameliyat olduysanız veya burada ameliyatınız devam ediyorsa veya ne bileyim kontrollere gitmeniz lazımsa, göz hani doktor kontroller göz altına alıyor ya, hani gel şu saat her ayın mesela 15'inde 20'sinde gel kontrole diye, mesela varsa öyle bir problemleriniz, siz tabii ki de gereken evrakları sunarsanız doğru ve düzgün bir şekilde avukatlarımızın yardımcılığı arasında, yani yardımıyla, avukatlarımızın yardımıyla gereken evrakları doğru ve düzgün, doğru evrak, doğru adrese sunarsanız tabii ki de olumlu cevap alırsınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Bir daha söylüyorum, profilde telefonlarımız var. Ben Nigar Haşırlıoğlu. Görüşmek üzere. Оставайтесь с Богом. Не болейте никогда. Выздоравливайте.